Sayın Vekilim, Sayın Vekilim.
Hayırlı vazifeler diliyorum. Hayırlı vazifeler kardeşlerim. Hayırlı vazifeler. Hayırlı vazifeler diliyorum. Allah'a emanet. Bugün yedi Haziran iki bin on beş. Sandıklar demokrasinin gereği olarak vatandaşın hizmetinde, vatandaşın emrinde. Yaklaşık altmış gündür Türkiye'de seçim satımı halinde her parti kendi ideallerini, kendi vaatlerini söylemişti. AK Parti olarak bizler de on üç yıldır yaptıklarımızı ve bundan sonra yapacaklarımızı altmış gündür sokak sokak, köy köy, çiftçilerimize, işçilerimize, öğrencilerimize, memurlarımıza, yani toplumun tüm sosyal katmanlarının hepsine ulaşmaya çalıştık. Manisa'da dokuz milletvekili adayı olarak teşkilatlarımızla, gençlik kolları, kadın kolları, ana kademelerle beraber bize gönül veren her türlü dernekle, vakıfla, odayla, sendikayla birlikte bin yüz yetmiş yedi mahalleye ulaşmaya gayret sarf ettik. Dokunmadığımız kişi kalmadı. Gönüllere girmeye çalıştık. Tokalaşmadığımız, hatır sorulmadık kişi bırakmamaya gayret sarf ettik. Günde altı saat uyuduk ve yeter ki demokrasi neşet etsin dedik. Türk toplumu bin dokuz yüz elliden beri sandıklara gidiyor. Daha önce gitti ama onları tam, tam demokrasi olarak, tam sandık olarak, tam seçim olarak değerlendirmiyorum. bin dokuz yüz elliden bugüne kadar büyük milletin çocukları, büyük devletin insanları olarak, vatandaşlar olarak oy kullanıyoruz. Büyük bir demokrasi tecrübemiz var. Her ne kadar bazen e, yedi yüz seksen bin kilometre karelik topraklarda yaklaşık yetmiş sekiz milyonun seksen milyonun yaşadığı bir coğrafyada nahoş hadiseler oldu. Ufak tefek bunlar. Daha çok H D P'liler, daha çok M H P'liler tarafından bunlar meydana getirilmek istendi. Demokrasi içselleştirenler sandığa inanırlar. Gerçek demokrasilerde bütün rolleri halk dağıtır. Kimin iktidar, kimin muhalefet olacağını halk karar verir. Bütün rolleri halk dağıtır. Buna inanmak gerekir. Ama hala daha bazı cahiller, bazı faşistler, bazı ırkçılar, tırnak içinde söylüyorum, vatandaşı tehdit etmek, sandık başına gelmeyin, sandık başkanlarını tehdit etmek gibi, affedersiniz, demode, çağ dışı kavramlarla yola çıkmak istiyorlar. Tabii birileri Marksist olunca, birileri faşist olunca başkalarına hayat hakkı tanımak istemezler. Hatta kendi içlerinde bile hayat hakkı tanımazlar. Geçmişte faşizmde gördük biz bunu, İtalya, Mussolini'de.
Geçmişte Hitler'in Nazizminde gördük. Stalin'in, Mao'nun Çin'inde, Stalin'in, Lenin'in Rusya'sında gördük. Tito'da gördük, Saddam'da gördük biz bunları. Fidel Castro'da gördük. Aynısını yapmak istiyorlar ama milletimiz demokrasiye inanır. Bu millet milliyetçi ve muhafazakar bir toplumdur. Demokrattır. Daha çok farklı fikirlere tahammül eder. Hoşgörünün ikliminden yeşerdiler bunlar. Zaten İslam itikatta birlik ister, fikirde birlik istemez. Demokrasi de farklı fikirleri bir arada yaşatma sanatının adıdır. O nedenle biz AK Partililer olarak yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı söyledik. Vatandaş bize çok fazla teveccüh buyurdular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bu seçim, seçim satımı halinde bizimle beraber gece gündüz demeden çalışan tüm vatandaşlarıma, teşkilat mensuplarıma çok teşekkür ediyorum. Bugün ben de oyumu kullanmaya geldim. Oy bir noktada namustur, oy bir noktada şereftir. Oy bir noktada bir mem- memleketin geleceğidir. Memleketi inşa eden çok önemli bir unsurdur. Bugün o görevimizi yaptık, vatandaşlık görevimizi. Herkesi de vatandaşlık görevini yapmaya davet ediyorum. İnşallah akşam saat Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da on altıya kadar, Türkiye'nin diğer yerlerinde on yediye kadar sandıklar açık. Ardından sandıklar kapanacak daha sonra bütün partilerin, müşahitlerin gözü önünde, bütün sandık görevlilerin gözü önünde oylar açılacak. Herhangi bir problem olursa tekrar itiraz hakları var. Buradan e, il seçim kurullarına, ilçe seçim kurullarına, ta yüksek seçim kuruluna kadar Türkiye demokratik bir ülke, hukuk devletinin neşet ettiği bir ülke. İnşallah şeffaf bir seçimle beraber zaten şu ana kadar bunlar yapıldı. Bundan sonra da güvenlik güçlerimiz tedbirlerini aldılar. Vatandaşlarımız huzur içerisinde, güven içerisinde, bir neşe içerisinde sandığa gidiyorlar. Sandığa gitmek neşe demek, sandığa gitmek gelecek demek, sandığa gitmek bir noktada huzur demek inşallah. Bunları yapıyorlar. Vatandaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Büyük bir rağbet var Manisa'da. Gittiğimiz yerlerde bunu gözlemliyoruz. Bugün de burada e, diğer oy verilen mahalleleri gezdik. Ve orada da aynı şekilde vatandaş sükunet içerisinde, huzur içerisinde demokrasiye ve partilere inanıyor. Sandıktan ne çıkarsa başımız üstüne yeri var. Sandığa inanıyoruz. Herkesin de sandığa inanmasını istiyoruz. Sandığa inanmayanlar, sokaklardan medet umanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kadife eldiven içerisindeki demir yumruğunu bulurlar. O, ne, o nedenle herkes sandığa inansın. Biz dokuz seçim kazandık. Bugün onuncu seçimi kazanacağız. Onlar da çalışsınlar, gayret sarf etsinler. Toplumun tüm katmanlarının yüreklerine dokunsunlar. Onların akıllarına hitap etsinler, gönüllerine hitap etsinler ve kazansınlar. Çalışmadan sadece AK Parti'nin yaptıklarını e, çarpıtarak muhalefet etmek, etmeyi sanat olarak kabul etmesinler, maharet olarak kabul etmesinler. Ben inanıyorum yine onuncu zaferimizi kazanacağız. Türkiye'de bir bütün halinde birlikte yaşama iradesini Kürdüyle, Türküyle, Türkmeniyle, Lazıyla, Çerkezi, Alevisiyle, Sünnisiyle, dinlisiyle, dinsiziyle, C H P'lisi, M H P'lisi, H D P'lisiyle, AK Partilisiyle beraber yaşayacağız bu topraklarda. Her zaman bayrak inmeyecek, ezan susmayacak.
Türkiye bu seçimlerden sonra daha zengin ve daha özgür olacak inşallah. Ben ona inanıyorum. Vatandaşlarımın da duyarlılığına, iki ay boyunca Türkiye'nin güvenliğini sağlayan güvenlik güçlerine, seçimin güvenliğini sağlayan bütün partilerin yetkililerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye beş bin yıllık tarihin çocukları olarak Avrupa'ya örnek olur. İnşallah Türkiye beş bin yıllık bir devletin çocukları ve vatandaşları olarak bütün dünyaya örnek bir demokrasi e, numunesi olarak neşet eder diye düşünüyorum. Neşv-i nema bulur diye düşünüyorum. Seçimler hayır getirsin inşallah. Sandığa uyacağız. Sandık ne derse o. Teşekkür ediyorum.